Merhabalar, serinin son adımındayız. Bu videoda sizlerle birlikte bu videoya kadar edindiğimiz kazanımların genel bir tekrarını yapıyor olacağız. Buradaki süreç tasarımı inceleme ve süreç tasarımı geliştirme örnekleri bitmeyecek. Fakat bu eğitim serisinin bir sonunun olması için bu videoyla birlikte aslında genel bir tekrar yapıp bu kazanımları değerlendirmek istiyoruz. Süreç tasarım ekranını bu videoya kadar şimdi tüm düğümlerin işlevselliğini bir satın alma siparişi üzerinden farklı farklı küçük küçük örnekler yaparak test ediyorduk. Fakat bu videoda birden fazla düğümün ve mantıksal sınamanın bir satış siparişi belgesi üzerinden testini yapıyor olacağız. Detaylıca analizini yapıyor olacağız. Şimdi bu tasarım ekranından söz etmeye başlamadan önce size süreç belge bilgilerinde ve devam eden sürece ilişkin sekmesinde ne yapmışız onlardan kısaca bahsedeyim. Bir BPM belgesi oluşturduk. Bu belgenin açıklamasını satış siparişi demo olarak belirttik ve bu BPM'in hangi uygulamada çalıştırılacağını belirttik. Satış siparişi uygulama kodu için bu uygulama kodu stok 40 ve belgeyi aktif hale getirdik. Tüm bildirimler için e-mail yani onay ve bildirim gönder düğümlerinde kullanılan kullanıcı listesine ek olarak burada belirtilen kullanıcıya da bir bildirim gitmesini sağlayan bu alanı boş bırakmış olduk. Hiyerarşi kodunda daha önce birlikte oluşturmuş olduğumuz bir hiyerarşi belgesinin kodunu girdik. Bu hiyerarşiyi kısaca hatırlamak gerekirse eğer 4 seviyeden oluşuyordu. Genel müdür seviyesi, müdür yardımcıları seviyesi, mühendisler seviyesi ve bir tekil kullanıcı seviyesi. Bunun yanında süreç raporu kısmında da bir e-mail şablonunun belge kodunu girdik. Bu e-mail şablonunu yine bir satış siparişi için düzenledik. Bu şablonda satış siparişi için bir başlık bilgileri kısmı ve sipariş satırları kısmı mevcut. Daha önce oluşturmuş olduğumuz bir süreç raporunda yine satış siparişi için oluşturulmuş varsayılan bir raporu da PDF ve Excel formatlarında bu e-mail şablonunda görüntülüyor olacağız. Devam eden sürece ilişkin kısmının altında ise reddedilen belgenin sürecinin admin kullanıcı tarafından tekrar başlatılabilmesini ve bu belgenin silinebilmesini aktif hale getirdik. Versiyon kısmında ise süreç bir koşullu dallanma düğümüyle birlikte başlayacak. Bu koşullu dallanmada bu satış siparişi belgesinde toplam satır bilgilerinde yer alan toplam miktarın sınamasını yapıyor olacağız. Yani bu satış siparişinin toplam fiyatının ne olduğu ile ilgileneceğiz aslında. Koşulların yapılandırmasına bakacak olursak bu tutarın 100 olduğu durumda, 100'den küçük olduğu durumda ilk daldan, 150'den küçük olduğu durumda ikinci daldan, hiçbir dala girmezse de default daldan ilerlemesini sağlayacağız. Yani örneğimizde 95 kriterini, miktarını inceleyeceğiz. Burada koşulun birinci daldan itibaren ilerleyeceğini ve işte o dalın önündeki sürecin işleyeceğini söyleyebiliriz. Fakat eğer %150 arası olmuş olsaydı ikinci dal çalışmış olacaktı. 150'den büyük olmuş olsaydı da direkt olarak üçüncü dal çalışmış olacaktı. 150'den büyük olsaydı direkt olarak süreç müdürün onayına gidecekti. %150 arası olmuş olsaydı da yine satış siparişinde not kısmında belirttiğimiz bir kriterin sınamasını yapacaktı. Burada true kısmında bu notun müdürün onayına ihtiyaç var kısmını sınadığını görüyoruz. Bu satış siparişinde böyle bir not varsa süreç yine ikinci daldan itibaren bu koşula girip true dönüp müdürün onayına gidecekti. Eğer yoksa da makroda kendimiz belirttiğimiz bir kullanıcı listesinin onayına gitmiş olacaktı. Şimdi 100'den küçük olduğu durumda ise süreç mühendislerin onayına gidecek. Hiyerarşide belirttiğimiz mühendis seviyesindeki kullanıcıların onayına gidecek ve bu listedeki herhangi bir kullanıcının onay vermesi sürecin dalı bölden itibaren her iki müdür yardımcısına da onay bildirimi gitmesini sağlayacak. Bu müdür yardımcılarının ise onay verdiği durumda sürecin onayla tamamlandığını, herhangi birisinin onay verdiği durumda sürecin onayla tamamlandığını veya herhangi birisinin red verdiği durumda da başka bir elemana git düğümüyle birlikte yine müdürün onay koşulu var mı kriterini aradığımız düğüme gitmesini sağlayacağız ve burada yine aslında en baştaki koşullu dallanmada ikinci dalının altında yer alan sürecin çalıştırılmasını sağlamış olacağız. Şimdi bu haliyle süreç tasarım ekranı bir yandan açık kalsın ve bu süreci test etmeye başlayalım. Öncelikle belgemi kaydediyorum. Admin kullanıcıdan önce kilidi üstüme alıp kaydediyorum. Ve bir satış siparişinde BPM ikonunun üzerine gelip bu versiyonu seçip sürecimi başlatıyorum.
Şu anda planlama mühendisi kullanıcısındayım. Bana bir onay bildirimi düşmüş durumda. Süreç tasarımıma tekrardan göz atacak olursam koşullu dallanmanın birinci dalından itibaren ilerlediğini görüyorum sürecin ve mühendislerin onayında olduğunu görüntülüyorum. Buradan onay verme durumumda ise direkt olarak süreç dalı böl düğümünden ilerlemiş olacak. Onayımı verdim. Süreç tarihçeme göz atıyorum. Burada PMÜH'nin onay verdiğini ve sürecin müdür yardımcısı 1 ve müdür yardımcısı 2'de olduğunu görüntülüyorum. Hızlı bir şekilde müdür yardımcısı 1 kullanıcısına gideceğim. Ve oradan süreci reddedeceğim. Bununla birlikte başka bir elemana git düğümüne ilerleyecek ve buradan da müdürün onayı koşulunu arayacak. Şu anda müdür yardımcısı 1 kullanıcısındayım. Onaya düşen bildirimi kontrol ediyorum. Ve bu belgeyi reddediyorum. Hızlıca tekrardan süreç tarihçesine göz atalım. Geçmiş iş süreçlerinden ilgili belgeye ulaşıp süreç tarihçesini kontrol edeceğim. Şu anda müdür yardımcısı 1'in red vermesiyle birlikte müdürün onayı koşulu var mı düğümüne gitti. Eğer değilse düğümüne gitti. Ve buradan true dönmesiyle birlikte de süreç tasarımında yer aldığı şekilde müdür onay 1 düğümüne gitti. Şu anda süreç müdür kullanıcısının onayını da bekliyor. Hızlıca müdür yardımcısı kullanıcısına gideceğim. Pardon, müdür kullanıcısına gideceğim. Gelen bildirimi kontrol edeceğim ve sürecin redle tamamlanmasını sağlayacağım. Redle tamamlandığı durumda ise e-posta konusu belge müdür tarafından reddedildi olacak şekilde süreçteki tüm kişilere, onaylayanlara ve süreç sahibine bir e-mail bildirimi gidecek. Buradan süreci öncelikle belgeyi yan tarafta açayım ve süreci reddedeyim.
Sürecimi redle birlikte tamamladım. History'me göz attığımda müdürün son aşamada red verdiğini, bildirim gönder 2 düğümünün çalıştığını ve sürecin tamamlandığını görüntülüyorum. Burada gelen bildirimlere baktığımda yeni olarak belge müdür tarafından reddedildi konu başlığıyla birlikte belirttiğim e-mail şablonu şeklinde bir bildirim gelmiş oldu. Ve süreci aslında redle tamamlamış oldum. Şimdi bu süreci tekrardan başlatabilirim veya bu belgeyi silebilirim. Çünkü devam eden sürece ilişkin kısıtlar sekmesinde bunun parametrik ayarını yapmıştım. Bununla birlikte şundan bahsetmek istiyorum. Biz bir satış siparişi belgesinde örneğin bir süreci başlatıp onay veya red durumuna göre tamamlanmışsak ve bu onay veya red durumuna göre herhangi bir işlem yapmak istiyorsak bunu da bizim daha önce hazırlamış olduğumuz bir makro belgesi üzerinden bu satış siparişi için çalıştıracağımız bir makro belgesi üzerinden yapabiliriz. Örneğin ben yapmış olduğum satış siparişi durumuna göre bir sevk irsaliyesi oluşturmak istiyorsam gelip bu sevk irsaliyesi üzerinden bir makro çalıştırıp hangi satış siparişlerinin onaylandığını ve bu onaylanan belgeler için bir sevk irsaliyesi açılıp açılmayacağını burada bu makro belgesi içerisinde niteleyebilirim. Aslında burası biraz daha yazılımcıların devreye girmesi gereken bir alan. Fakat ben size böyle bir işlevselliğinde bulunduğundan bahsetmek istedim aslında kısaca. Burada bir belgenin henüz tamamlanmadığı durumda sonuç devam ediyor olarak görüntülenecek. Onayla tamamlandığı veya redle tamamlandığı duruma göre de yine bu blokların altında gidip işte sevk irsaliyesi açma veya işte çeşitli işlemler artık hayal gücünüzde kalmış şekilde yönetilebiliyor olacak. Sizlere bu BPM serisinde aktarmak istediklerimiz bunlardı. Değineceğimiz birçok detay alanlara değinmeye çalıştık. Birçok uygulamanın birçok özelliğinden bahsetmeye çalıştık. Bu süreç tasarımı inceleme videolarının sonu gelmeyecektir. Fakat eğitim serisinin aslında bir noktada tamamlanabilmesi için genel bir tekrar yaptığımız bu videoyla tamamlamak istedik. Umarız aklınızda bir şeyler canlanmıştır ve BPM ile alakalı merakınız artmıştır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkürler.